Nasreddin Hoca bir gün eşeğiyle birlikte pazara gitmek için hazırlanır. Onu gören çocuklar çevresini sarar. Nasreddin Hoca sorar. Ne var çocuklar? Ne istiyorsunuz bakayım? Çocuklar isteklerini sıralamaya başlarlar. Bana düdük al. Bana da. Ben de düdük isterim. Ben de, ben de. Hepsi düdük ister. Ama içlerinden sadece biri verir parasını. Hocam şu parası. Bana da düdük alır mısın? Hoca parayı alır, yola koyulur. Akşama doğru döner pazardan. Heyecanla hocayı bekleyen çocuklar hocanın yanına koşar. Hoca sabah parayı veren çocuğu yanına çağırır. Al bakalım düdüğünü. Çocuk düdüğü neşeli neşeli öttürmeye başlayınca diğer çocuklar sorar. Hocam, bizim düdüklerimiz nerede? Hoca düdüğü öttüren çocuğu göstererek, "Ee çocuklar, parayı veren düdüğü çalar" der. Bu atasözü bir şeyi elde etmek isteyenlerin karşılığını vermesi gerektiği anlamında kullanılır.